Dying Light ikiyi yirmi beş saatin ardından bitirdim. Oyun nasıl bir oyundu, üç yüz elli liralık fiyatını hak ediyor mu, içeride bizi neler bekliyor gibi sorularınızda burada cevap bulacaksınız. Bu sorularınıza cevap bulurken de oyunla ilgili hiçbir spoiler yemeyeceksiniz. Dying Light iki yıllardır çıkış yapamayan, sürekli ertelenen, oyuncuların sabırsızca beklediği bir oyundu. İlk oyunu dokuz Şubat iki bin on altıda piyasaya sürülen yapım parkur, açık dünya ve zombi temalarını o kadar güzel yansıtmıştı ki oyuncuya. E hikayede dört dörtlük olunca tadından yenmez denilen türde bir oyuna dönüşmüştü Dying Light. Haliyle herkes devam oyununu beklemekte de haklıydı. Dying Light iki için birçok kez duyuru yapan geliştirici ekip Techland oyunu sürekli ertelemiş olsa da serinin ilk oyunundan tam altı yıl sonra dört Şubat iki bin yirmi ikide, yani benim doğum günümde oyunu piyasaya sürdü. Teşekkürler Techland, mükemmel bir doğum günü hediyesiydi. Dying Light'ın ilk oyununu oynamayanlar varsa aranızda ikinci oyunun giriş teaserında ilk oyunla ilgili ufak bilgiler edinebiliyorsunuz abi. Fakat bu ilk oyunu baştan aşağı anlamanız anlamına gelmiyor. Fakat aklınızdaki şey abi ilk oyunu oynamadım ikinci oyunu oynasam sıkıntı yaşar mıyım gibi bir soruysa içiniz rahat olsun. Dying Light iki çok daha farklı bir şehirde, çok daha farklı bir karakteri ve çok daha farklı bir hikayeyi konu alıyor. Rahatça girişebiliyorsunuz. Ben oyuna girdikten sonra orta veya düşük sistem kullanan arkadaşların oyunu oynayıp oynayamama ihtimallerini kontrol etme amaçlı ayarlar bölümüne bir göz attım abi. Burada oyunun F C R desteğini barındırması, ayrıca D X on iki desteklemesi orta veya orta sisteme yakın bilgisayarlara sahip kardeşlerimiz için de oyunu oynanılabilir bir oyun haline getiriyor. Açıkçası Dying Light benim uzun zamandır oynayıp en keyif aldığım açık dünya oyunuydu. Son zamanlarda açık dünya olarak ele aldığımızda Horizon Zero'dan Days Gone, kısmi bir açık dünyası olan God of War gibi oyunları oynadım, incelemelerini yaptım. Fakat Dying Light ikide beni yirmi beş saatlik süre boyunca hiç sıkmayan, sürekli içine çeken farklı bir şeyler vardı. Açık dünya oyunları bir noktadan sonra sana yenilik vermeyi bırakır. İlk on bilemedin on beş saat içinde sana sunduğu her şeyi yirmi yirmi beş saatlik hikaye, yan görev ya da açık dünya eventlerinde tüketmeni ister. Çünkü bu oyunların sana vereceği bir şey kalmamıştır artık. Ama Dying Light ikide işler çok daha farklıydı. Oyunun açık dünyası kağıt üstünde ele aldığımızda diğer oyunlardan farklı olarak parçalara bölünmüş bir tasarıma sahip. Görsel olarak ele aldığımızda ise oyuncuyu her anlamda içine çekebilen bir yapısı var. Gündüz, gece veya akşam farklı hava şartlarıyla oynanışı etkilemekle kalmıyor, gece ve gündüzün önemi açık dünyayı sarıp sarmalıyor. Açık dünyanın değişkenlik gösterdiği çok farklı noktalar var. Önce bunlara değinelim. Dying Light ikide de ilk oyunda olduğu gibi bir hastalık taşıyoruz ve bu hastalık iyileştirici U V ışıkları ya da gün ışığı olmadığı takdirde belirli bir süre geçtikten sonra bizi bir zombiye dönüştürüyor, yani öldürüyor. Bu süreyi uzatmak için becerilerimizi geliştirebiliyor ya da oyunun açık dünyasındaki güvenli bölgeleri kullanabiliyoruz. Ayrıca bu güvenli bölgeleri arttırabilme gibi bir şansımız da var. Yel değirmenlerini aktifleştirerek grup evleri inşa edebiliyor ve burada gece daha rahat bir ortam sağlayabiliyoruz. Fakat bazı yel değirmenleri haritada kırmızı görünebiliyor. Bunun nedeni de yetersiz stamina'ya sahip olmamız. Evet abi, oyunda bir stamina mantığı var ve oyunda buna takat deniliyor.
Biliyorsunuz ki Dying Light oyunları ana unsurun parkur yapmak olduğu yüksek binalara veya yapılara tırmanarak, binalar arasında zıplayarak, yükseklerde dolaşarak bizi keyiften dört köşe eden oyunlardır. İlk oyunda parkur yapma konusunda bayağı özgürken yapımcı ekip ikinci oyunda oyuncuyu bu konuda biraz zorlamak istemiş olsa gerek ki takat mekaniği yerleştirilmiş oyuna. Bu birçok oyuncu tarafından hoş karşılanmamış ama benim çok hoşuma gitti lan. Çünkü oyun bu noktada bizi keşfetmeye yönlendiriyor. Her oyunda olduğu gibi ana hikayeyi rushlayarak da güçlenebiliyoruz ama zombilerin ya da bossların bizden çok daha güçlü olduğu görevlerde hep ulan keşke biraz daha güçlenseymişim ya gibi cümleleri aklımızdan geçirmeden edemiyoruz. Ve bu güçlenme muhabbeti Dying Light ikide çok güzel işlenmiş. Böyle hissediyorsunuz güçlendiğinizi. Yan görevler o kadar iyi ki abi sanki kendinizi ana görevin içindeymiş gibi hissedebiliyorsunuz. Mesela bir yan görevde adamın birini zehirli su sattığı için suçluyorlar. Adam diyor ki hacı ben suçsuzum. E kanıtla o zaman diyorlar. Biz de hayırdır birader konu ne diyoruz. Adam kendine iftira atıldığını söylüyor ve bizden yardım istiyor. E biz de rahat batıyor, kabul ediyoruz adamın yardım çağrısını. Gidip zehirli suyu satan adamı buluyor ve birader sen hayırdır diyoruz. Adam diyor ki hacı baba şu aşağıdaki zombileri temizle anlatayım ne olup bittiğini. E biz de tamam deyip gidip aşağıdaki zombileri parçalara ayırıyoruz. Reis gelip olayı anlatıyor, suçlu bu yavşakmış. Bize de rüşvet teklif edip kimseye bir şey söylemememizi istiyor. Biz de has siktir oradan ha şerefsiz diyoruz. Sonra da bu reis boss oluyor, bununla kapışıyoruz, sonra gidip olayı çözüyoruz ve yan görev bitiyor. Abi yan görevler o kadar kaliteliydi ki bazen balkona abisi tarafından hapsedilmiş bir kızı kurtarmamız gerekiyor. Rapunzelcilik oynuyoruz. Bazen çok daha farklı bir olayla karşılaşıyoruz ve yan görevler ana hikaye kadar kaliteliydiler. Hepsinin altında da yok artık dedirten olaylar çıkıyor. Ve bu yan görevleri yaptıkça daha çok X P kazanıyor, daha çabuk güçleniyoruz ve bunları yaparken hiç sıkılmıyoruz. Oyun skill yani beceriler konusunda da çok mantıklı ve basit bir yol izlemiş. İster aksiyon istersek de parkur konusunda kendimizi geliştirebiliyoruz. İnhibitör kasası adı verilen kasaları açtıkça güç veya enerji konusunda seçim yapıyor. Kendimizi ister savaş ve aksiyonda ister parkur ve açık dünyada daha güçlü hale getiriyoruz. Ve ben oyunu oynayacak arkadaşlara erken oyunda parkur yeteneklerini güçlendirmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü parkur yetenekleri hem daha fazla takate hem de daha hızlı parkur yapmanıza olanak sağlıyorlar. Böylece açık dünyayı çok daha geniş çaplı keşfedebiliyor ve oyunun temeli olan parkurun tadını çok daha derinden çıkarabiliyorsunuz. Çünkü tırmanırken ya da bir yere tutunurken takatimiz durmadan azalıyor. Azaldığı zaman da karakterimiz yere çakılıyor. Ciddi anlamda oyunda parkur yeteneklerinizi geliştirmeniz acayip büyük önem taşıyor abi. Ayrıca daha yükseklere zıplama, engelleri daha seri aşma, düz duvarda yürüyebilme ya da düz duvara tırmanabilme gibi olanaklar da veriyor bu yetenekler. Gece ve gündüzün önemine dönecek olursak oyunda güçlenmek, sağlam eşyalar, ekipmanlar veya inhibitör kasaları bulmak gerçekten hayat kurtarıyor demiştik. Fakat keşif konusu gece başka, gündüz başka zorluklar barındırıyor. Sabahları keşif yapmaya kalktığımızda evlerin içinde sürekli uyuyan, hareket ettiğinizde sizi fark edip size saldırmaya çalışan zombilerle karşılaşırken geceleri oraya yağmalamaya giderseniz gelen muhaliflerle karşılaşabiliyorsunuz. Burada bir seçim yapmamız gerekiyor aslında. İnsanlarla mı yoksa zombilerle mi kapışmak istiyoruz? Cevap insanlarsa evleri yağmalamak için havanın kararmasını beklemenizde fayda var. Ha yok ben zombi kafası koparacağım diyorsanız o zaman onları uyurken avlamak bayağı eğlenceli olabiliyor. Sonrasında evlerde değerli eşyalar, inhibitör kutuları ve birçok gizli hazine bulabiliyorsunuz.
Bulduğunuz değerli eşyalar, zırhlar ve silahlar da size aksiyonda çok daha güçlü bir hale getiriyor. Şimdi videonun ilk başında bahsettiğim konuya dönelim. Dying Light iki ne yapıyor da monoton bir açık dünya oyunu olmaktan sıyrılıyor? Az önce de bahsettim, açık dünya oyunları bir noktaya kadar oyuncuyu tatmin eder, sonra da kendi başına bırakır, verdikleriyle yetinmesini ister. Fakat Dying Light iki öyle bir iş başarmış ki bu noktada oyunun verdikleri bitmiyor lan. Sürekli oyun oyuncuyu oyunda tutuyor. Sürekli yeni bir mekanik ekliyor ve senin ona alışmanı istiyor. Mesela oyunun ilk dört beş saati parkur mekaniğine alışmaya, dünyayı tanımaya, düşman türlerini anlamaya, ana hikayede ilerlemeye başlıyoruz. Keyifli görevler veya keşifler esnasında karakterimizi geliştiriyor, aksiyon ve parkur mekaniklerini çok daha tatmin edici bir hale getirebiliyoruz. Yeni ve alışma süreci bayağı keyifli olan yeteneklerle geçen on saatin ardından oyun paraşüt mekaniğiyle tanıştırıyor bizi. Böylece yüksek bölgelerden çok daha keyifli, çok daha heyecanlı inişler gerçekleştirebiliyoruz. Oyunun on üçüncü saatinde de yay ve okla beraber uzak dövüş mekanikleriyle tanışıyoruz. Sonra oyunun on altıncı saatine gelip tırmanma kancasıyla tanışıyor ve hook atarak ulaşılması güç bölgeleri örümcek adam gibi ulaşmaya başlıyoruz. Yani oyun sürekli bu gibi yeni mekaniklerle oyuncuyu tatmin ediyor. Oyuncuya yeni bir şeyler gösteriyor ve hiç baymıyor oyuncuyu. Biz daha bir mekaniğe alışmadan oyunun yepyeni ve oyuna büyük ölçüde etkisi olan bir mekaniği karşımıza çıkarıyor olması oyunun tekrar hissini tamamen ortadan kaldırıyor. yirmi beş saatlik oynayışım boyunca bir gram sıkılmadım gerçekten. Ve benim sıkılmamış olmamın tek nedeni oyunun sürekli yeni mekanikler çıkarıyor olması da değil ha. Oyunda çok farklı eylemlerde bulunan farklı farklı türlü türlü N P C'lerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Mesela burada bir grup N P C cenaze töreni yapıyordu abi. Siz hayırdır lan deyip alayını doğradım, sonra oturup iki rekat dua edip yoluma baktım. Oyunun parkur mekanikleri kadar aksiyon mekanikleri de tam anlamıyla büyük bir başyapıttı. Zombilerle, insanlarla, devasa ve mini bosslarla girdiğimiz aksiyonlar vuruş hissiyatı, uzuv koparma, koreografik hareketler ve çok daha fazlasıyla süslendiği için kendinizi onu bunu parçalamaktan alıkoyamıyorsunuz lan, hiçbir şekilde alıkoyamıyorsunuz. Sürekli birilerini doğramak, parçalamak istiyorsunuz. Görevlerde veya oyunun dünyasını keşfederken gizlilik kullanabiliyor ya da pataküte girişerek aksiyona girişebiliyorsunuz. Oyunun bayağı başarılı ve farklı atraksiyonlar gösteren gizlilik unsurları var. Örneğin rakibe gizlice yaklaşıp boynunu kırabiliyor, boğazını sıkıp bıçaklayarak öldürebiliyor ya da etraftaki objelerle etkileşim kurarak kafasını dolaba vurup paramparça edebiliyoruz. Pataküte dalmaya geldiğinde ise konu oyun acayip zevkli bir hal alıyor.
Oyun oynamam lazım.
Bak şimdi bak. Bak görüyorsun değil mi şuradakileri?
Hı hı.
Bak. Amına koydum.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi değil mi ya?
<chuckles> Baya.
İlk oyunda da vardı o ya.
<chuckles> İlk oyunda vardı da bu kadar tok değildi ya. Bu çok tok hissettiriyor. Öyle koydum mu uçuruyor böyle.
Patlama modu ne lan? R T A. Ananı sikim.
Oyun aksiyon konusunda sınırları öyle güzel aşmış ki açık dünyada yer yer insanlarla kapışan zombiler, yer yer yardım isteyen insanlar, yer yer bize saldırmaya çalışan muhaliflerle denk gelebiliyoruz. Zombilerle veya insanlarla kapışırken uzuv koparma olayı o kadar tatmin ediyor ki abi, vuruş hissiyatı desen yere göğe sığmaz derecede iyi. Böyle saatlerce yaratık veya insan kessen gram sıkılmazsın lan şu oyundan. Ayrıca yeni yetenekler açıp bu aksiyonu daha da çeşitlendirdiğin zaman yeme de yanında yat kafası bir şey oluyor oyun zaten. Ama ben düşman çeşitliliği konusunda biraz daha fazlasını beklerdim açıkçası. Yani böyle biraz yetersiz kalmış gibi geldi gözüme. Zombiler, çığırtkanlar, muhalifler, insanlar ve dev zombiler yirmi saat ana hikaye beş yüz saat yan içerik bulunduran bir oyun için yeterli değildi bence. Abi çünkü yirmi beşinci saatte doyuyorsun artık bu rakiplere. Tamam bak, vuruş hissiyatı, aksiyon mekanikleri falan zevki böyle alıyor, tavan noktasına eriştiriyor. Buna hiçbir sözüm yok fakat ne kadar iyi olursa olsun gözümüz oyun içinde farklı bir şeyler aramaya başlıyor kesmek için. Yani oyunun açık dünyası da öyle küçük bir açık dünya değil sonuçta. Gizli bosslar falan yerleştirilebilirdi ya da ne bileyim farklı birkaç zombi grup tipi bayağı hoş olurdu. Artık hepinizin merak ettiği son iki konuya da değinip incelemeyi noktalayalım. Parkur mekanikleri oyuncuyu ne kadar tatmin ediyor? Geliştirici ekibi harbiden tebrik etmemiz gerekiyor abi. Koca bir açık dünya düşünün ve bu açık dünyanın her santimetre karesiyle etkileşime girmeniz gereken bir oyundasınız. İşi açık dünya olup tırmanma gerektiren görevler barındıran oyunlar bile bu mekaniği bazen es geçiyor olabiliyorlar. Fakat Dying Light ikide adım attığınız ve gördüğünüz her karede, her binada, her çatıda, her çıkıntıda, her objede neredeyse her şeyle kusursuz bir şekilde etkileşime girebiliyor. Vuruş hissiyatı kadar doyurucu hissettiren parkurun saatlerce tadını çıkarabiliyorsunuz. Ama az önce de söylediğim gibi bu parkurlardan çok daha fazla zevk almak adına takat puanınızı olabildiğince yüksek tutun, parkur yeteneklerinizi olabildiğince hızlı geliştirin. Bu konuda ne kadar güçlenirseniz parkurlar o kadar kaçınılmaz ve o kadar zevkli olacak sizin için. Son olarak R P G unsurunun oyun içinde ne kadar etkili olduğuna bakalım. Abi Dying Light'ı tanımlayacak olursam açık dünya, aksiyon, platform ve rol yapma oyunu diye tanımlarım ve bu tanımdaki her başlığı birebir hak ettiğini kendimi savunurcasına savunurum. Şimdi bir oyun düşünün. Açık dünyası mükemmel, aksiyon sistemi efsane, platform ve parkur öğeleri eşsiz derecede kaliteli. E bu oyunun bir yerde hata yapması gerekmiyor mu? Bir eksiği olması gerekmiyor mu? Çünkü oyunlara baktığımızda bir eksiklik barındırır bu oyunlar. Hani bir şeyler güzeldir ama bir şey de kötüdür. Bir yerlerde çok iyilerdir ama farklı bir başlıkta biraz da olsa yetersiz kalabilirler. Ama yok abi, Dying Light'ta R P G öğeleri de aşırı iyiydi lan. Klasik rol yapma oyunlarında olduğu gibi önüne sürekli diyalog çıkarıp seni boğarcasına seçim yapmaya zorlamıyor oyun. Elbette ki bol bol diyalog okuduğumuz bir yapım Dying Light iki ama her saniyesinde hikayeyi etki etmeyecek konularda seçim yapıp boşa zaman kaybettirmiyor sana. Seçim unsurları öyle yerlerde giriyor ki ya gerim gerim geriliyorsun ya saniyeler içinde tüm olayları sorgulamaya başlıyorsun. Bak gerçekten bunun hissettirdiği şeyi buradan anlatmam çok güç ve oyunu oynamanız lazım bunu anlamak için. Ya öyle şeyler hissettiriyor ki kafayı yiyecek derecede hissediyorsun. Ulan ne yapacağım falan oluyorsun. Bir noktadan sonra ana karakter olan Aiden'ın yerinde sanki kendiniz varmışsınız gibi hissediyorsunuz ve seçimlere verdiğiniz kararlar çok daha fazla etkilemeye başlıyor sizi ve oyunu. Ayrıca oyunun açık dünyasında da farklı seçimler yapmanız gerekiyor. Sadece ana hikayede değil, mesela bir yeri fethediyorsunuz, bir kampı ele geçiriyorsunuz ya da bir elektrik santralini aktif ediyorsunuz. Burada da oyuna yerleştirmiş ki farklı grup var. Zaten oyun boyunca bu iki farklı grup arasında git gel yapıyoruz. Bu santralleri ya da mekanları o gruplardan birine atamamız gerekiyor ve o grupların farklı özellikleri var. Mesela o bölgeyi barış muhafızlarına atadık diyelim. Açık dünyada aksiyon konusunda çok daha farklı silahlar veya mekanikler bulabiliyoruz. Ya da yerel halka atadık diyelim. Bu sefer de parkur konusunda bir sürü yeni mekaniği açığa çıkarıyoruz. Yani oyun sadece ana hikayede seçim yapmaktan geçmiyor. Yaptığınız seçimler, yaptığınız atamalar açık dünyayı da etkiliyor. Ayrıca oyunda gördüğüm kadarıyla iki farklı final seçeneği var. O finale kadar yaptığınız seçimlerle çok daha farklı yollardan ilerleyebilir. Ulaştığınız noktada iki farklı sondan biriyle bu macerayı noktalayabilirsiniz. yirmi beş saat boyunca da sadece tek bir hatayla karşılaştım oyunda abi. Mesela burada iki tane boss'la kapışıyorum. Bunları vuruyorum, onlar bana vuruyor. Bildiğim fight atıyoruz abi. Bir anda böyle duvara sıkıştırdım ben bunu. Birine vuruyordum, ötekine bir döndüm yok olmuş lan, boss yok oldu. Adam yok oldu, görev olmuyor lan. Adam yok oldu. <laughs> Saçmalığa bak. Neyse sonra biraz bekledim. Direkt oyundan çıkmadım. Hani hatanın çözülebileceğini hissettim. Öyle de oldu. Biraz bekledikten sonra boss geri geldi. Onu öldürdüm ve bölümü geçtim. Bunun dışında hiçbir hatayla karşılaşmadım oyun boyunca. Gerçekten benim adıma kusursuz bir oyun ama PlayStation'da oynayacaklar varsa PlayStation sürümü için ilk sürüm güncellemesi diye bir şey varmış. Onu bekleyin diyorlar. Çünkü PlayStation tarafında hatalıymış. Sonuç. Açık dünyası, aksiyon sistemi, yetenek paleti, R P G öğeleri, platform sistemi ve her duyguyu en güzel şekilde yaşatan mükemmel hikayesiyle üç yüz elli liralık fiyat etiketi olan Dying Light iki parasını sonuna kadar hak ediyor diyebilirim. İşi içerik üretmek olan biri olmasam beş yüz saatin her saniyesini hiç sıkılmadan geçirebileceğim bir oyun olurdu Dying Light iki benim için. Ama üç dört günde bir içerik üretmek için Dying Light iki, God of War, Days Gone ve bu gibi mükemmel yapımları otuz kırk saatin sonunda içeriği tükettiğim takdirde salmam gerekiyor ki yeni içerikler de üretebileyim sizlere. Yani el mecbur yeni bir oyuna kapı açmam gerekiyor artık. Abi köşede paranız varsa üç yüz elli lira verip aylarınızı verebileceğiniz ve gram bıkkınlık hissetmeyeceğiniz mükemmel bir yapım olmuş Dying Light iki. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir, videoya like ve yorum atabilir ve beni mutlu edebilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere.